Özbekistan'ın ardından Kazakistan'ın turizm haberi var sırada. Kazakistan'ın en büyük ve en kalabalık şehri Almatı, Amerika Birleşik Devletleri'nde yayımlanan New York Times gazetesinin en çok turist çeken yerler listesine dahil edildi. Almatı listede 25. sırada yer aldı.
Amerikan New York Times gazetesi yeni yılda görülmeye değer 52 yerden oluşan listeyi yayınladı. Kazakistan'ın en büyük şehri Almatı en çok turist çeken yerler listesine dahil edildi. Listede 25. sırada yer alan şehirle ilgili yapılan açıklamada 2 milyonluk nüfusuyla Kazakistan'ın en büyük şehri olan Almatı, huzurlu ama aktif bir şehir izlenimi veriyor ifadeleri yer aldı. Yazıda Almatı'nın bir kültür merkezi olarak gastronomi çeşitliliğiyle turistlerin ilgisini çektiği belirtildi. Kazakistan'ın güneydoğusunda yer alan Almatı 1854 yılında kuruldu. Görülmeye değer doğal güzelliği ve Şimbulak Kayak Merkezi şehri cazibe merkezi haline getiriyor.